Kırmızı ve beyaz mavi renkli bilyelerin olduğu bir torbadaki kırmızı bilyelerin sayısı beyaz bilyelerin sayısının üç katından altı eksik. Kırmızı, beyaz ve maviler var arkadaşlar. Beyaz bilyelerin sayısı mavi bilyelerin sayısından dört fazladır. Mavi bilyelerin sayısına x dersek beyazların iki, x artı dört. Şimdi kırmızıların sayısı da beyaz bilyelerin sayısının üç katından üç x artı on iki, altı eksik dediği için üç x artı altı. Bu torbada toplam yüz doksan bilye var. Bunları toplayıp yüz doksana eşitleyeceğiz arkadaşlar. beş x artı on, yüz doksan ki buradan beş x'i yüz seksen bulduk. X eşittir otuz altı çıktı. Kırmızı bilyelerin sayısının beyaz ve mavi bilyelerin toplam sayısının iki kat olması için. Şimdi beyaz ve mavilerin sayılarına bakalım arkadaşlar. Ne oldu? Kırmızılar en son, beyaz ve mavi dedik. Burada otuz altı, burada kırk tane var. Bunda da yüz on dört tane var. Şimdi bunların ne demişti bize? Beyaz ve mavilerin toplam sayısı. Beyaz ve mavilerin toplam sayısı ne olacak arkadaşlar? yetmiş altı. Bunun iki katı olması için yüz elli iki tane bilye olması lazım. O halde yüz elli ikiden de on dördü çıkarırsak otuz sekiz tane daha kırmızı bilye eklersek soruyu çözmüş oluyoruz.